Dizilerin grafiği. Soru altı A n eşittir n artı bir şeklinde verilmiş dizisinin grafiğini çizelim. Birkaç terim açalım. A bire bakalım. A bir n yerine bir yazarsak iki, A iki üç, A dört, A üç dört, A dört beş şeklinde yazılabilir. X ekseni bir, iki, üç, dört ve sağa doğru gidiyor. Diğerlerini yazmama gerek yok. Küçük bir kısmını yazıyorum. A bir kaçmış? ikiymiş. O halde şuraya iki yazarsam birinci terim buymuş. A iki üçmüş. O halde bu nokta ikinci nokta. A üç dörtmüş. Bu nokta üçüncü. Bir tane daha yazalım. A dörde bakalım. A dört de beşmiş. O halde A N dizisinin grafiğinin bir parçası bu şekilde çizilmiş olur. Dikkat ederseniz x ekseninin sol tarafında kalan kısımlar da bir değer almıyorduk. A eksi bir, A eksi iki, A eksi üç gibi terimler zaten yoktu.